Herkese e, bir saniye. Ananın ama anası. Oyun oynayan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir bölüme karşınızdayım. Bugün e, C S G O'da ölüm maçı oynuyoruz. Yanımda Osman var. Hoş geldin Osman.
Hoş bulduk.
E, videoya biraz geç başladım, bir on saniye kadar.
Tabii.
Girdiğimizde yedi dakikası falan, bir sekiz dakika vardı yani. O yüzden ben de yeni bir oda bulmak istemedim. Neyse. Ana adam ölmemiş lan. Adam öldü sandım.
Oh my god.
Bugün ölüm maçı oynuyoruz.
Aynen.
Ve ben yeni bir klavye aldım. Oo, çok güzel. E,
Yalnız bunu söyleyişin ikinci video oldu ha. Bunu şey videosunda söylemiştim. Block Hunt.
ha, hayır, Blockhunt'ta söylemedim ben bunu.
Ha, yeni teşvik bir söyledim ben.
O da fail oldu zaten.
Block Hunt dedim. Skywars demedim.
Block hand, block.
Oh my god.
Aa, ve abi hayret. Logitech G yüzü çaldım. dört yüz liraya. G yüz beşte abi Lova
Almış Negev'i hayvan gibi tarıyor ya.
ben nasıl ha?
Adamın adı Nekofili onun. Aa!
İşte G yüz üç, G yüz beş alacaktım aslında. Bir tek L E D farkı var bu. Ve o fark da yüz lira. Yani cidden çok büyük bir rakam.
Evet. Hatırı sayılır bir para.
Arda arda ölüp duruyorum, ne oluyor?
Valla ben A W P ile deşip duruyorum milleti. Ama yine sonuncuyum.
<laughs> O yüzden ben de yüz üç almayı şey yaptım. Yani seçtim. O da, bu da güzel bir klavye.
Oo!
Mekanik. Bu ne lan?
Süper alıyorum adamlara.
İlk be, ilk başta şey alışamadım. Şimdi yavaş. Nasıl ölmedi o ya? Nasıl ölmüyor o ya?
Kafanı beynini.
Şimdi Mert gidecek, beraber girelim diyecek. <laughs> Bir dakika, T'lerde boş yer varsa ben oraya geçtim. Değilmiş. Abi ya ben A bir alacağım. A W P kullanamıyorum. Ya Orlando.
Lan Orlando Cumhurbaşkanı'ndan heyeti.
Sağ olsun telif yiyeceğiz. <laughs>
Ne telif lan?
Abi abi of. Ne çaktım beynine.
Gitti telif haklarını oku da gel.
Aa,
Abi okul açılıyor. Okul, okul, okul.
hatırlatma.
Bu videoyu yüklediğimde pazar günü olacak. Yani bu video yüklediğimde günlerden pazar olacak. Ve ondan sonraki günde...
Adam iki saat sıktı sıktı. Öldüremedi, ben bir, bir bıçak attım öldü.
Aa!
Hüseyin yavaş. Artı on sekiz yiyebilir video.
<laughs>
Yatağını toplamayan kıza büyük ders verdi.
Tövbe tövbe ya. Bak işte gidiyor izliyor izliyor, başlıklarını burada söylüyor ya. <laughs>
Bizim kel yine iş başında. <laughs>
Ne zaman dedik?
Geliyorum yardıma, helping. Nerede o? Ha, öldürdüm.
Bir ara Felix'le de video çekek la.
Ne komik olur lan. Amına koyayım. <laughs>
Aa!
Hüseyin artı on sekiz yemese iyi senin video.
Sıkma. Sıkma amına koyarım. Sıkma.
Sıkma. <laughs>
O dilde ne oynadım la ben onunla. Vallahi ikinciliğe yükseldim ha. Abi üçüncülüğe. Gözlerimi sikeyim. Oğlum ne yapıyorsun sen?
Gözün doysun, gözün doysun.
Gönül ister bir Razer Chroma almak ama.
Haya, ha, gerçekler Microsoft Mouse.
He, çok komik. Amına koyduğum. Ya buna adam gelmiyor B'den.
Valla ben iki kişi ay.
Aa, öldürdü beni.
Ah. <laughs>
Ne çaktım bebeğe, yersin böyle beynini amına koydum lovu seni. Ne oldu ha? Yedi abi.
on sekize on iki full A W P'yi aldım. Çocuğumu verin bana.
Çocuğunu vermeyin sakın. Böyle bir insani varlık dışı.
Varlık dışı mı?
Aa!
What the hell?
Of. Ya kaynananızı şimdi ya. O öldürülecek yer var, öldürülmeyecek yer var ya. Azıcık daha aşağıda olsa da yemişti beyni.
Beni çok öldürünce kasıyor lan.
O değil de abi dünkü, ama dünkü diyorum, bugünkü Blokant videosunda adam makro açmış, gelmiş ok atarken bizim F P S düşüyor ama.
<laughs>
<laughs> Çok komik. <laughs>
Komik.
Oha, adam bir beynime bir mermi atmış. Sanırsın roket.
Ne atacaktı, laf mı?
Çok komik. Aha, tro aga videoyu trollemeye geliyor.
Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin yeni texture pack.
Aa. Oğlum söyledik ya bundan önceki videoda.
Hayır hayır. Yeni texture pack'te ee, kartopu yerine ne yapacaktı?
He. Bu Ender Pearl'ü kapak yapacaktı. Sonra şey diyor. İçine diyor laf yazacağım diyor, laf attıracağım diyor. Salak işte, ne yapayım.
Hayır lan ben Yuvarlağın içine laf yazacağım. Onda Snowball diye kakılacağım. Yani ben
Ondan geliyor. Ya bak. A Küfretmek istemiyorum. Küfretmek istemiyorum. İlla geliyor bana burada Hüseyin küfretti ya. O. Da adam nerede?
bilmiyorum. <laughs> Öldürdüm.
Yalan söylüyor, öldü.
Bakar mısın? Öldürdüm.
Efendim canım.
Ya baksana ya. <laughs> sen sen ikinciymişsin lan. Tamam tamam. Tamam bir şey demedim.
Çocuğunu verin bana. Çocuğunu verin.
Çocuğumu verin bana, o çocuğun diyor.
Ananı.
Valla ben full B bekleyeceğim. B bekleyeceğim ben. Aa ben şurada duracağım, gelen geçeni çakacağım.
Dikkat et de gelen geçen. La sen nasıl be bakıyorsun ibne?
<laughs>
Ya.
Ben arkama bakarak saklanabilen bir insanım. <laughs> Adam adam adam.
Bir headshot, bir headshot daha.
Aha bir A W P.
Olofmeister aldı beni. Beni Olofmeister aldı. Aha bitiyor.
Alabilir herkesin.
Bitiyor. O büyük kill alma.
İnşallah kill alır.
Oh tamam. İkinci ey ey ne oldu? Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. Videoyu izlediyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı, video paylaşmayı unutmayın.
Aynen. Dis, dis atın şunu dis.
Ee, gene trollüyor işte. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hadi bay bay.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Çık çık çık, ben otuz bir çekeceğim.